Hoş! Turn up. Turn up. Hadi hadi, yapabiliriz hadi. Hadi bebeğim. Ya buna öldü mü kızlar? Oh! Ya Rush'ın anasını. Gel Jackie, gel. Gel bundan tam mı söylüyorum, limon dökerim, limon sıkarım. Ne oldu? Hocam bak buralar. Aa! Aa! Anneanne ne yapıyorsun? Cama tıklatmış. Allah kar anneanne ne yapıyorsun anneanne? Gel. Ne yaptık figürü? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? 3 yanan. Yes! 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 Bitirdik arkadaşlar, bitirdik. Sonunda be kardeşim be. Oh be. Arkadaşlar, yeni Doors videoları istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.